Efendim, önceden kalaycılık, ben de bir kalaycı çocuğu olmamla beraber evlerdeki eşyalarımızın içindeki mutfak eşyalarımız tamamen bakır olduğu için kalaycılık bu hususta çok önemli bir meslekti. Kalay bakırın üzerinden eskiyip sıyrıldığı zaman, bir de bizim halkımız kalayı uzun vadeli durdurmuyordu. Neden? Kumla yıkıyorlardı. Temizlik deterjanımız kum ve topraktı. Kumla yıkarken böylece zımpara şeyini görüyor kum. O kalayı üzerinden sıyırır. Sıyırdıktan sonra bakırın ana şeyi, nüvesi ortaya çıktığı zaman zehirleme yapıyor, oksitleme yapıyor. Ondan dolayı kalay her sene mecburiyet karşısında kalarak kalayı yapılması sağlandı. Bu arada tabii kalaycılar bir meslekti. Bu meslekten dolayı köylere giderlerdi. Köylerde vatandaşın kapılarını kalaylar. Harman zamanı dediğimiz zaman da gider ücretlerini tahsil ederler, gelirler. Bakırın çok olduğu bir zaman. Sadece Türkiye'de ve Osmanlı'da değil bu. Dünyanın her yerinde bakır, kazan, tabak, işte çatal, kaşık dahi bakırdı. Eritilmiş bir maden. Levha halinde gelir bakırcıların eline. Rahmetli babam da elinde büyük geniş çaplı bir pergel, sacı yuvarlak bir şekilde keser. Kestikten sonra elinde bir tek ağızlı bir çekiçle örsün üzerine, örs dediğimiz işte o demir kütlenin üzerinde çekiçle döve döve bakırı 15-20 dakika veya yarım saat sonra kazanın tabanını çıkartır evvelce. Tabi bakırın sertleşerek birbiriyle çekiçle dövülerek genişlemesinden kenarlarını çıkartırlardı. Sadece dokumacılık dediğimiz zaman halı, Yeterli olduğunu zannediyorum. Kilimi dokumuyoruz, örüyoruz. Halıcılıktan bahsetmek isterim. Yozgat'ımızın hemen hemen her evinde bir halı tezgahı mümkündü görmek. Sonradan halılar itibara çıkınca başparmakla şehadet parmağı çalışmayan bir elden halı dokunması çıkmaz. Ne demek istediğimi anladınız. Baş parmakla şehadet parmağı ki şehadet parmağını iplerin arasına alarak ilmek dediğimiz o düğümü atmak için baş parmakla geçirme yaparlar ve neticesinde o düğüm atıldıktan sonra fazlasını ellerindeki tesviye makasıyla kesildikten sonra sıkıştırma yapılır. Daha evvelden ayaklarımızda çarık, lastik de yok. Soğuk kuyu lastiği çarıktan sonra çıktı. Ve bu lastikler de bittikten sonra kunduracılık başladı. Kundura dediğimiz zaman bize has bir meslek değil. Bu Bizans'ın Roma, daha doğrusu Vatikan'ın devamlı işte papazlar tarafından, Vatikan mensupları tarafından kullanılan ayakkabı diyoruz ona. Potin diyoruz, iskarpin diyoruz. Çok çeşitli isimler verilmiştir. Her ülke kendinin kolayca telaffuz edeceği şekilde isimlendirdi. Bizim Türkiye'mizde Türkçe olarak iskarpin, kundura. Efendim şimdi eğer toparlayacak olursak rahmetli Mustafa Kemal Paşa'nın veciz bir sözü vardır. Eğer bir ülke oldun da sanatın yoksa hayat damarlarından biri kopmuş demektir. O ülke ülke değil ve bir sıradan topluluktur. Sanatkar olmayan bir ülkenin hayat damarları yine de kopmuştur. Ben sonuna kadar şunu diyorum: sanat, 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 sanat.